Herkese merhaba. Bu içerikte size Eylül ayı kira artış oranına ilişkin açıklamalarda bulunacağız. 2024 Eylül ayında verilecek kiralar için azami artış oranı TÜİK'in açıkladığı istatistiki verilerle belli oldu. Kira artış oranının endekslendiği TÜFE, yani Tüketici Fiyat Endeksi, her ayın ilk haftasında TÜİK tarafından açıklanıyor. Bu aya ilişkin artış oranı da 3 Eylül 2024 tarihinde açıklandı. Aylık TÜFE belli olduğunda kira artışının azami oranı da belli oluyor. 3 Eylül 2024 tarihinde TÜFE'deki değişim oranları şu şekilde gerçekleşti. 2024 yılının Ağustos ayında bir önceki aya göre, yani aylık %2,47 artış, bir önceki yılın son ayına göre, yani 2023'ün Aralık ayına göre %31,94 oranında artış, 2023 yılının Ağustos ayına göre, yani son 12 aya göre %51,97 artış ve son 12 aylık ortalama göre de artış oranı %61,91 olarak gerçekleşti. Azami kira artışında 12 aylık ortalama oran dikkate alınıyor. Buna göre 2024 Eylül ayında verilecek kira kontratları, yenilenecek kira kontratları için azami artış oranı da %64,91 olarak belirlenmiş oldu. Kira artışının üst sınırına ilişkin yasal hükümse Borçlar Kanunu'nun 343 ve 344. maddelerinde yer alıyor. Kanunun ilgili maddelerinde kira sözleşmelerinde kira bedelinin belirlenmesi dışındaki kiracı aleyhine bir değişiklik yapılamayacağı ve tarafların yenilenen kira dönemlerinde kira artışının TÜFE endeksindeki 12 aylık ortalamaya geçemeyeceği belirtiliyor. Kira artışları ile ilgili mülk sahibinin tek taraflı olarak azami oranın üzerinde bir kirada zorlama yapması mümkün değil. Elbette taraflar eğer anlaşırlarsa kira tutarını daha yukarıda veya aşağıda belirleyebilirler. Bu arada tutarı ne olursa olsun iş yeri kiralarının bankadan ödenmek zorunda olduğunu da hatırlatalım. Kiranın tahsiliyle ilgili durum konut kiralarında ise farklı. 500 liranın altındaki konut kiraları mülk sahibine elden nakit olarak yapılabilir. Bu tutar uzun zaman önce belirlendi ve hala bu şekilde devam ediyor. Dolayısıyla biraz düşük gibi görünüyor. Amaç kiraları banka üzerinden alıp beyanname yönünden takip yapabilmek. Bu zorunluluk her bir konut için ayrı ayrı uygulanıyor. Örneğin 10 ayrı konuttan kira geliri elde ediliyorsa ve bunların örneğin 5'i için kira tutarı 500 liranın altındaysa mülk sahibi bu 5'i için olan kira tutarını aylık elden alabilir veya kiracı ödeyebilir. Ama 500 liranın üzerinde, 500 lira üzerinde olanlar için bankadan alma zorunluluğu var.
Konut kira gelirisi elde edenler için beyanname verme sınırı ise 2024 yılında 33.000 lira. Kira gelirinin beyanında tahsil esası geçerli ve 2024 yılı içinde mülk sahibinin tahsil ettiği kira toplam tutarı konut kira gelirleri için 33.000 liranın altındaysa ve başka da beyana tabi geliri yoksa bu kişiler yıllık kira geliri için yıllık gelir vergisi beyannamesi vermeyecekler. Farklı gelir türlerinin tek başına veya birden fazla gelir türünün aynı yıl içinde birlikte elde edilmesi durumunda beyan zorunluluğu ve buna ilişkin sınırlar da değişebiliyor. Bu nedenle kişinin elde ettiği gelir türlerine, tutarlarına ve bunların toplamına bakıp 2025 Mart ayında gelir vergisi beyannamesi verilmeyeceğini de belirlenmesi gerekiyor. İşyeri kira geliri elde edenler ve başka beyana tabi geliri olmayan mülk sahiplerinin 2024 yılında tahsil ettikleri stopaj dahil brüt işyeri kira gelirleri 230.000 TL'nin altındaysa bunlar yine 2025 Mart ayında gelir vergisi beyannamesi vermeyecek. Üzerinde ise ikamet adresinin bağlı olduğu vergi dairesine GMS'yi yani gayrimenkul sermaye iradı türünden yıllık gelir vergisi beyannamesi vermeleri gerekiyor. İşyeri kira geliri elde edenler için hesaplanan gelir vergisinden kiracının ödediği kira stopajı da düşülüyor. Mahsuba rağmen vergi çıkarsa çıkan vergi 2025 Mart ve Temmuz aylarında iki eşit taksitte ödenmesi gerekiyor. Ödemeler bankalardan kamu bankalarına yapılabileceği gibi gelir vergisi ödemelerinin kredi kartı ile sistem üzerinden de yapmak mümkün. Aynı zamanda burada 2024 Eylül ayında yapılacak artış tutarına ilişkin farklı kira tutarlarına göre artışın ne kadar olması gerektiği ile ilgili böyle bir basit tabloda hazırladık. Buradan da inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda siz de mevcut kiranızı %61.91 oranında arttırıp yeni kiranızı bulabilirsiniz.